Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Bugün sizlere e, Agarz'a nasıl skin yüklenir onu göstereceğim. E, Selim arkadaşımız Agarz'a nasıl skin yapılır onu gösterdi. Ben de yükleme yapacağım. Evet, başlayalım. E, buradan skin satın al. Evet, basalım. Yeniden. Buradan açalım. Olmadı, bir dakika. Evet. Evet, bir dakika. Girelim Agarz'a. Ben önceden giriş yapmıştım. Evet. Ee, yine basalım. Bastık. Burada skin yükle. Yüklüyoruz. Evet arkadaşlar, skin yüklemek için buradaki kurallara e, uymamız gerekiyor. Şimdi ben önceden bir skin yapmıştım. Ee, onu düzenleyelim hemen. Masa üstünde. Evet, öncelikle diyor ki dosya adı on beş karakterden fazla olmamalıdır. Ben de hemen dosyamın adını değiştireyim. Ercan V K elli iki. Evet. Ee, Photoscape'den e, şimdi bakalım diğer kural. P N G formatı olmalıdır. Tabi bu en sona bırakacağız. Dosya beş yüz on iki formatında olmalıdır. Bunu yapmak için Photoscape'e girmemiz gerekiyor. Evet, girdik. Burada yeniden boyut var arkadaşlar. Oradan yapılabilir. Ben skinimi sade yapacağım. beş yüz on iki çarpı beş yüz on iki. Evet, böyle olduysa e, Agarz yöneticileri kabul eder. Evet, burada kaydetten kaydede hiç tıklamıyorsunuz. Farklı kaydet. Evet, az önceki P N G formatı olması için de e, buradan P N G'ye tıklıyoruz. E, evet. Resimlere kaydedelim. Evet, bakalım olmuş mu? Resimler. Evet arkadaşlar, gelmiş. Ee, bir dakika. Evet. Özelliklere girelim. Evet, bakın burada da yazıyor P N G resmi. Ee, ayrıntılarda beş yüz on iki çarpı beş yüz on iki piksel. Evet. Yaptık. Dosyamızın adını değiştirelim.
Ercan R K altmış üç yapalım bu sefer. Evet, yaptık. Ee, buradan küçük harflerle zaten ismini küçük harflere girdim. Skin adını dosyanın ismi olacaktır. Evet. Ee, dosya seçe tıklıyoruz buradan arkadaşlar. Resimler. Evet. Giriyoruz. Yükleye tıklıyoruz. Biraz zaman alabilir. Evet, dosya başarılı yüklendi. Resim onaylandıktan sonra kullanılabilir diyor. Ee, bir süre sonra kullanılabilir yani arkadaşlar. Burada ben önceden üç tane yapmıştım. Dördüncüye bakalım. Ama gene şey oldu, pardon. Buradan hemen girelim. Agarz'a girelim. Evet. Evet. Girelim sayfamıza. Evet arkadaşlar, Ercan R K altmış üç onaylandıktan sonra e, kullanabiliriz. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. YouTube kanalımızın ismi Ercan ve Selim'dir. Sağ olun, teşekkür ederim.